dışında Türkçe olimpiyatlarını himayenizi alarak bizzat siz başlattınız. Cemaatle çok sıkı e, ilişkiler içerisinde oldunuz. Fethullah Gülen'e olan hayranlığınızı hüzünlü gurbetten şimdi Bursa'yı seyreden muhterem Fethullah Gülen'e şükranlarımı gönderiyorum sözleriyle dile getirdiniz. Acaba bu ilişkiden ve yapılanlardan pişman mısınız? Soru gelsin. FETÖ'cü müsünüz? Değilim. Bu bana yapılabilecek en kötü bir iftira olur. İftiranın iyisi güzeli olmaz da. Çünkü bu sözün arkasından başkalarına da sormanız gerekir. Türkçe olimpiyatlarının hepsine katıldım. Meclis başkanıyken ödül de koydum. Çünkü Türkçenin konuşulması, Türkçenin uluslararası bir dil haline gelmesi, İstiklal Marşı'nın söylenmesi bizi çok etkiliyordu. Bunların okullarına da gittim. O okullarda da Türkiye aleyhine hiçbir faaliyet sezinlemedim. Benim söylediğim sözleri Binali Yıldırım da söyledi. Benim söylediğim sözleri Bekir Bozdağ da söyledi. Benim söylediğim sözleri Sayın Recep Tayyip Erdoğan da söyledi. Herkes söyledi. Çünkü biz inanıyoruz. Biz zahire göre hükmederiz. Zahire göre derken dış görünüşüne bakarız. Kimsenin kalbini yarıp da bakmadık. Hiçbir istihbarat raporunun, hiçbir emniyetin, askeriyenin istihbaratlarında bunlar 15 Temmuz gibi bir kalkışma yapabilirler diye bir notun gelmediği MGK toplantılarına katılmış bir insan olarak söylüyorum. Eğer bizi aldatmışlarsa, bizi yanıltmışlarsa bu suç bizim değil. Biz bu faaliyetleri sezememişiz. Sesseydik kafalarını ezerdik. Bunu yapacak kimsenin şüphesi olmasın. Ama 15 Temmuz'da biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızdan Başbakanımıza kadar, hükümet üyelerine kadar meclisin bombalandığı bir facia yaşadık. Bu facianın yaşanabilir olduğunu şu ana kadar kimse önceden söylemedi. Herkes şöyle oldu böyle oldu diyor. Evet emniyetteki bir yapılanmadan asker içindeki bir yapılanmadan zaman zaman bahsedildi ama böylesine bir 15 Temmuz hain kalkışmasını kimse söylemedi. O yüzden ben kendimi bu noktada bir suçlu olarak görmüyorum. Hele hele FETÖ'cü olarak görmüyorum. 17-25 süre sonra veriyorum. ben 18 bin haber yapmışım bunlarla ilgili olarak. Medya taraması yaparsanız bunları göreceksiniz. Bunların fitne çıkardığını söylemişim. Yanlış yaptıklarını söylemişim. Akıllarınızı başınıza alın demişim. Din ve vicdan özgürlüğüne bu partinin, bu iktidarın tanıdığı bu kadar haklardan istifade ettiniz. Gözünüze dizinize dursun demişim. Ne yapmalıydım? 15 Temmuz'dan haberim olsa kafalarını ezerdik.